Merhaba arkadaşlar. Bugün size değerli oyuncaklarımı gö- göstereceğim. İlk önce ufaktan büyüğe. Ha, beş taş. Bunu bilirsiniz. Çoğunuz bilir. Ha, kutusu böyle. İçindeki taşlar böyle. Bakalım oynayabileceğiz mi? Gördünüz. Bu kadar. Böyle diğer bir tane daha var. Bu kırk lira, kırk, elli lira. Diğeri yirmi lira. Sade paketti. Ee, tamam. Şu var işte şöyle sade. Böyle pil var. Dolu dolu. Bir tane daha var. Sonra kelebek bıçağı var. Bunu çok iyi bilirsin. Bir de mükemmel özel tornavidalardan. Dur. Bir de şöyle bir arabam var. altı yaş altı alın, alınamıyor. Hmm, aha böyle bir şey. Şöyle ufacık bir şey var böyle. Şunu takıyoruz herhalde. Aha uzatılıyor. Açalım mı? Ha böyle. Ha bak arkadaşlar, bunun özel şeyini biliyor musunuz? Böyle ya bu. Hazır mısınız? Tamam, bir şey yok, yanlışlıkla olur. Böyle işte. Böyle de gidebiliyor. Böyle işte. Kapatmak için altında ufak bir tuş var. Bu kadar. Şurada böyle üç beş pil lazım. Buna iki, buna da beş tane pil. Ne üç tane buna, buna da iki, beş tane pil toplam. İlk önce bir koyalım kutularını.
Bak rüzgara bak ya. Nerede uçtu ama çıktı ama.
Koyuyoruz. Koyduk. Şunu da koyduk. Ben kapanmıyor, ben kapat. İşte kapanmıyor. Evet, kapadık çok şükür. Bunu da koymaya becerdik çok şükür. Koyalım bunu da. Bunu da koyalım. Şunu da şunu da koyduk. Bir tane daha uzaktan kumandalı arabam var. Bekleyin. Ee, bu kardeş bakacak şimdilik. Tamam. Mer Merhaba arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz peki? Sizi göremeyeli çok oldu. Yakında görmeye çalışırız birlikte. Bu. Lan ne yapıyorsun Spiderman ya? Sen otur orada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.